Gelmiş. Örümcek adam. Sen nereden geldin? Korktum ben senden. Aa, Yiğithan sen misin? Sen değilsin. Kim o?
Lütfen.
Bakayım. Örümcek adam gözleri şurada. Şuradan bak. Babanı korkut hadi.
Babanı korkut.
Şöyle şuradan bak. Gözlerim burada bak. Fermuarlayalım.
Parmağını.
Ha? Şöyle bak.
Sözlerimi yazdık. Arka görüntü montajda kelimeleri böyle sahne sahne geçişini ayarladık.
Ha? Evet. Örümcek adam. Çok korktum ben senden. Annesi. Bizim evde örümcek adam var.
Millet şey yapıyor. Beğendiği şarkı eşlik etmek istiyor. Sözlerine bakıp karaoke gibi.
Arkadaşlar örümcek adam gelmiş.
Ay kafasını çarptı.
Eyvah.
Eyvah, örümcek adam gelmiş buraya.
Korktum ben. Örümcek adam. Örümcek adamla parka gidiyoruz biz.
Güle güle, şöyle önünü görebilecek şekilde ayarla.
Hadi.
Dikkatli ol, tamam mı?
Örümcek adam asansör gezisi yapacak. Parka gidecek. on beş dakika sonra yukarıda görüşüyoruz arkadaşlar.
Biz yukarıya arabayı hazırlayacağız.
Hadi örümcek adam gel.
Oyuncak adam.
Yürü. Örümcek adam.
Akıbını giy. Akıbını.
Annesi. Bir yardımcı olur musun?
Ay sen şunlara bakar mısın?
Açıver fermuarını korku çocuğu.
Oh, bir dakika dur anneciğim. Açalım. Hı hı. Bir dakika.
<laughs>
Ay, kafası sıkışmış, tamam.
Akıbını giydi.
Bu iyiymiş bak, hızlı şarj ediyor.
Ayakkabılarını giyelim. Hangisi iyiyse bakalım. Ay şimdi.
Örümcek adam.
Örümcek adam hazırlanıyor.
Örümcek adam asansör yolculuğu yapacak şimdi.
Asansöre mi bineceksin sen? Hadi bakalım, dikkat edin, tamam mı?
Hadi gel örümcek adam.
Güle güle.
Tamam.
Birazdan arabada görüşürüz.
Görüşürüz de.
Yeşil arabamıza bineceğiz.
Hadi gel. Asansörü sen çağır.
Aşağı sen sen.
Tamam. Bir sefer bastın mı? Eyvah. Örümcek adam ben senden korktum. Hmm. Neredeyiz biz? Asansör geldi. Çabuk. Çabuk göreve gidiyoruz. Bin. Koş. Koş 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 koş. Hadi bas. Kaça?
Bas.
Sıfır. Tamam. Tamam.
İki, iki, iki.
Hmm. Bak asansör, bak asansördeyiz. Örümcek adam.
Ayı kalacağım.
Örümcek adam.
İşi ayı
Evet, örümcek adam yeşil arabaya binecek. Bekle.
Kapısı açacak.
Gel üçe çıkalım gel. Gel. Üçe bas.
Üçü pas.
Tamam. Tekrar çıkıyoruz. Uçuyoruz şimdi örümcek adam. Göreve gidiyoruz.
Uçuyor.
Oo.
Uçuyor. Kapısı açacak.
Şimdi, şimdi sıfıra.
Şimdi sıfırı açacak.
Ah Emine gel. Sıfıra bastık.
Sıfırı basacak. Kapısı kapandı. Babaannem
Babaanne, örümcek adamın babaannesine yolculuğu.
uçtu. Kapısı açacak.
Kapı açılıyor.
Kapı.
Eyvah, yanlış yerdeyiz, gel. Çabuk, çabuk bin. Çabuk bin. Çabuk bin. Görevimiz tehlike.
Sıfırı basacak.
Sıfıra bastık.
Kapanıyor kapı.
Görev yerimiz burası değil, örümcek adam.
Uçuyor.
Uçuyoruz, aşağı yönde gidiyoruz.
Aşağı düşüyor.
Evet.
Işık yanıyor. Işık yanıyor.
Yiğithan.
Işıklar yanıyor.
Yiğithan.
Işıklar yanıyor. Işıklar yanıyor.
Evet.
Açacak kapısı. Kapatacak.
Yürü. Yürü. Örümcek adam ilerliyor.
Işığı
Yürü örümcek adam yürü.
Işığı Işığı bir geçer.
Aa, arkadaşları var örümcek adamın. Bir sürü çocuk var. Şuradan git örümcek adam.
Işığı Işığı.
Ablası bak örümcek adam geliyor. Kızlar örümcek adam geliyor. Sakın Yiğithan. Yiğithan.